Arkadaşlar merhaba. Şu anda Folkart Towers'ın yirmi dokuzuncu katından size sesleniyorum. Ekin Yiğit ben. Folkart İnsan Kaynakları Genel Müdür Yardımcısı. Ee, öncelikle bu davetiniz için hem size ve de e, okul yönetimimize çok teşekkür ediyorum. Sizlerle olmak bizim için, Folkart ailesinin bir üyesi olarak ve benim için de çok gurur verici. Ee, peki nereden başlayalım? Bence önce bir Folkart'ı tanımakla başlayalım diye düşünüyorum. Zaten Folkart'ı benim size çok fazla da anlatmam gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü marka bilinirlik araştırmaları bize söylüyor ki yüz kişiden doksan sekizi Folkart'ı bizden daha iyi biliyor. Bununla gurur duyuyoruz. Marka bilinirliği yüzde doksan sekiz olan bir şirket Folkart. E, Folkart ne zaman kuruldu derseniz aslında iki bin altı yılında kuruldu ve e, çok büyük bir grubun, Saya Grup, Sancak Yatırım grubunun da bir, e, amiral şirketlerinden bir tanesi. Saya Grup'tan birazcık bahsederek hemen tekrar sizi Folkart'a geri çekeceğim. Saya Grup'un şu aşamada beş tane sektörde faaliyeti var. Sadece inşaat değil, onun yanında ilaç, elektrik motorları, maden, savunma alanlarında da çalışmaları var, büyük şirketleri var. Toplam bin altı yüz kişi bünyesinde çalışıyor ve bunun dörtte biri de kadından oluşuyor. Ki şöyle bir nokta, insan kaynakları da tamamen kadınlara emanet. E, bu çerçevede şöyle bir yaklaşımı daha var Folkart ve Saya Grubun. Startuplara, yeni e, yatırımlara, yeniliklere, inovasyona da çok açık. Her türlü startup projenizde aslında sizleri dinlemekten, sizlerle birlikte olmaktan da mutluluk duyarız. Böyle ufak bir ipucunu da vermiş olayım. Biraz Folkart'ı tanımaya devam edecek olur isek. Folkart bahsettiğim gibi iki bin altı yılında kuruldu ve toplam bugüne kadar on yedi tane projeye imza attı. İzmir'in çehresini değiştiren, İzmir'e fark yaratan ve İzmir'in albenisini arttıran on yedi tane proje ve projelerde hala hızla devam ediyor, devam et, devam da edecek. E, sadece inşaat yapmıyor. Çünkü yaptıklarımızı biz inşaat demiyoruz, biz bir eser bırakıyoruz. Önemli olan gerçekten şehre ve insana, tabii ki burada yaşayan herkese değer bırakabilmek, anlam katabilmek. Bunun için de çok büyük özen gösteren bir ekibin parçasıyım. E, Bunun yanında şirketin yanı sıra aslında belki de hepinizin takip ettiğiniz çok büyük bir galerimiz var. Folkart Galeri. Folkart Galeri Türkiye çapında ilk ona girmiş bir galeri. Popülasyon düşünecek olursanız, hani İstanbul'daki galeriler, Ankara ve İzmir'e bakacak olursanız nüfus itibariyle ilk ona girmek çok da kolay değil. E, bu konudaki hani hem e, yönetimin desteği hem de sizlerin e, sahiplenmesine tekrar teşekkür ederiz. Folkart Galeri'nin en büyük En yakın sürede gerçekleştirdiği e, sergilerden bir tanesi de, umarım gezmişsinizdir, kaçırılacak bir sergi değildi. Gazi Mustafa Kemal, Büyük Dahi, Atatürk'ün e, doğumundan ölümüne kadar ki kullandığı eşyaları, orijinal parçaları ve resimleriyle taçlanmış olan bir sergiydi. Toplam iki yüz bin ziyaretçiyi ağırladık, gurur duyduk. Şimdi de e, Fikret Mualla sergimiz pandemi sebebiyle bekletildi ama tekrar Eylül'de sizlerle olacak. Hepinizi galerinin bütün e, çalışmalarına, sergilerine bekliyoruz. E, akademimiz var. Akademimiz de sanata, spora, e, her türlü alanına destek veren, çocuklarla, gençlerle coşan bir yer. E, aktivitelerinde olmanızdan da yine mutluluk duyacağız. Bana bir soru seti geldi. Bu soru setinin içerisinde şöyle diyordu, işte insan kaynaklarını temsilen bizimle olacak olan yöneticimizin background'u, geçmişinde azıcık bahsedebilir misiniz diye. İşte o zaman sıra bende. Ekin Yiğit ben. E, yirmi iki senedir e, insan kaynakları, yönetim danışmanlığı, değişim yönetimi ve de organizasyonel yapılanma konusunda e, bir tecrübeye sahibim. Aslında İzmirli değilim arkadaşlar. Bu yirmi iki senenin yirmi senesini e, İstanbul'da özellikle finans sektöründe, finansal hizmetlerde, bankacılık ve sigortacılık alanlarında hem büyük bankaların hem e, birebir değişim ve insan kaynakları transformasyonlarını yapmış e, bir profesyonelim. E, Bunun yanı sıra da yabancı danışmanlık şirketlerinde de aynen yönetim danışmanlığı fonksiyonlarını yürütmüş biriyim. Eğitim geçmişimi de kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, e, Ankara'da okudum. Ankara Koleji mezunuyum. O arkasından siyasal bilgiler, e, uluslararası ilişkiler bölümü bitirdim. Yani mülkiyeliyim aslında. Ve e, paralelde finans sektörüne girdikten sonra da tabii ki herkesin yaptığı gibi bir M B A'm var. Bu çerçevede e, özellikle örgüt üstüne çalıştım. yirmi yılın büyük bir bölümünde insanla birlikte. Örgüt çalışmalarından sonra insanı örgütün içerisinde katmanın ne kadar önemli olduğunu hep birlikte gördüğümüz için de psikolojiye merak sardım. Ve şu anda psikoloji master yapıyorum. E, tezimi yazıyorum. Tez konumu da merak edenlere bilahare aktarıyor olurum. E, endüstri psikolojisi üstüne. Ayrıca koçluk aktivitelerim var. Profesyonel koçum ama kendi çalışanlarıma ve e, kendi ekibime koçluk yapıyorum. E, hocalık yapıyorum arkadaşlar bir yandan da Yeditepe Üniversitesi'nde organizasyonel gelişim alanında da e, ders veriyorum. Böylece gençlerle de çok iç içeyim, çok keyif alıyorum. Aynı zamanda iki tane de kocaman oğlum var. Onların annesi olmaktan da gurur duyuyorum. Biraz size Folkart'ın özellikle Saya grubun insan kaynaklarına bakış açısını anlatmak istiyorum. Ee, öncelikli olarak en kritik nokta insan kaynaklarına aslında bir entegre sistem olarak bakabilmek. Yani bu entegre sistemden neyi kastediyoruz arkadaşlar?
Ee, öncelikle örgüt. Örgütün yani kurumsal ve organizasyonel gelişim perspektifinde incelemek. İkinci bacağı stratejik insan kaynakları alanını geliştirmek. Üçüncü bacağı rutinin, e, operasyonun yürüyeceği aslında e, operasyonun insan kaynaklarını e, kesintisiz olarak devam ettirebilmek. Dördüncü bacakta işveren markası yani çalışan deneyimi. Tabii bunların hepsinin altı, üstü, başı onu çerçeveleyecek olan da dijital H R dediğimiz aslında yeni dünyanın, yeni düzenin kendisi olan dijital bakış açısını da insan kaynaklarına katabilmek. Kurumsal ve organizasyonel gelişim perspektifinde Folkart ve Saya Grup bünyesinde aslında öncelikli stratejiyi belirliyoruz. iki bin yirmi beş yılına kadar Folkart'ın ve de bütün grubun stratejisi tanımlanmış, belirlenmiş, hangi yolda nereye gideceği e, e, netleştirilmiş durumda. Bu çerçevede, bu strateji çerçevesinde de örgütün ihtiyaçlarını ortaya koyuyoruz. Ne yapıyoruz? Örgütte ne kadar insan kaynağına ihtiyacımız var? Norm kadrolarımız belirleniyor. Kim hangi görevi gerçekleştirecek? Rol ve sorumluluklar tanımlanıyor. İşler nasıl yapılacak? Süreçler tanımlanıyor. Süreç yönetimi, süreç mükemmelliği gerçekleşiyor. Bunun çerçevesinde belirlenmiş süreçler nasıl bir organizasyonla, e, yürütülüyor olacak? Organizasyon modeli yapılanması nasıl ilerleyecek? Bunları tanımlıyoruz. Bunların hepsinin bütünü olarak da zaten performansımız ortaya çıkıyor. Kurum karnelerinden gelen performans yapımız bireysel performansa kadar indirgeniyor. En çok merak ettiğiniz konulardan biri işe alım politikamız. Nasıl işe alım yapıyoruz? Kaç kişiyi işe alacağız? Aslında işe alımlarımız sürüyor. Çünkü Folkart şu aşamada aktif olarak projelerini devam ettiriyor ve yeni proje lansmanları, planlaması ve, ve projelendirmesini de hızlı yürütüyor. Bu çerçevede de biz inşaat alanında bize katılacak arkadaşlarımızdan tecrübe bekliyoruz. Ama diğer alanlarda satış ya da merkez fonksiyonlarımızda çalışacak arkadaşlarımızın yeni, hani üniversite mezunlarını da aramıza katıyoruz. İşe alım sürecimiz nasıl işliyor? E, norm kadro analizlerimiz var. Mevcuttaki sahip olduğumuz e, norm kadro ihtiyaçlarını belirlediğimiz zaman e, açık pozisyonlarımızı ilanlar çıkıyoruz ya da gelen C V'ler havuzlarımızdan arkadaşlarımızı değerlendiriyoruz ama öncelikle bir assessment'a tabi tutuyoruz. Bu nedir? Çalışanlarımız, yani bizimle çalışmak isteyen adaylarımızın kendi e, psikometrik testlerden geçiriyoruz. Ön mülakatları alıyoruz. Yetkinlik bazlı mülakatlar gerçekleştiriyoruz. Bunun sonrasında da belirli, eğer alanda spesifik tecrübesi varsa sertifikasyon ve de tecrübelerini kontrol ediyoruz. E, ve de nihayetinde kurum kültürüne uyumunu da ve takım çalışmasına uyumunu da değerlendirdikten sonra da bizimle çalışmaları, çalışma teklifinde bulunuyoruz uygun adayları. Staj kabullerimiz nasıl oluyor arkadaşlar? Ee, öncelikli olarak tabii ki ihtiyaçları belirliyoruz. İhtiyaçlar paralelinde taleplerle karşılaştırıyoruz. Ee, Uygun adaylarımızın okul başarıları birinci önceliğimiz. İkincisi o vakte kadar deneyimledikleri stajlar ya da okulda yaptıkları projeler e, ikinci değerlendirme alanımız. Üçüncü değerlendirme alanımız mülakatlardaki gösterdikleri kendilerini ifade etme becerileri, merakları ve geleceğe ait vizyonları. E, herkesi kabul etmek istiyoruz ama e, her ne kadar çok ciddi kapasite ayırsak da talep hep e, kapasitemizin üstünde oluyor. İşveren markası kapsamında çalışanlarımızı geliştirmek, kurum kültürünü adapte etmek ve bir takım olabilmek için değer verdiğimiz çalışmalar yürütüyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle hedefimiz aslında bizim hani Great Place to Work mantığında çalışabilir, çalışanlarımızın da tercih edeceği bir kurum haline gelebilmek. Burada da iddialıyız. Hem çalışma ortamımız, çalışma koşullarımız, arkasından içerisindeki aktivitelerimiz, destek programlarımızla sektörün de önündeyiz. Bence yani İzmir'in de önündeyiz. Çalışan deneyiminde çok yeni bir uygulamamız başladı. Bu da çalışan destek programı. Şu anda bizim çalışanlarımız ve aileleri ister psikolojik danışmanlık olsun, ister diyetisyen olsun, ister hukuki bir alanda destek almak istesin ya da tatile gidecek, ben nerede tatil yapayım, hangi otelde kalsam daha iyi olur, hangi lokasyonları önerirsiniz size kadar bütün istedikleri alanda backup hizmeti alabilecekleri bir hizmet sunmaya başladık. Bir de program sunduk. Sözün özü yeni iletişim paylaşım platformumuz. Yakında sizlere de açılacak. Şu anda e, kapalı devre e, bütün çalışanlarımız ve yönetim ekibinin birbiriyle iletişim kurduğu platformumuz olmakla birlikte e, sonbaharda diğer dış katılımcıları da davet edeceğimiz geniş bir iletişim platformu olacak. Ne yapıyoruz sözün özünde arkadaşlar? Aslında yönetimin, yani üst yönetimimizin, yönetim kurulumuzun, genel müdürlerimizin, profesyonellerimizin deneyimlerini, bilgilerini bütün çalışanlara yansıtmasını sağlayacak bir ortam sağlıyoruz. Gençler için neler yapıyoruz ya da gençlerle neler yapıyoruz? Bu konuda da biraz bilgi vermek güzel olabilir. Ee, öncelikle bizim iç eğitim programlarımız çok gelişmiş durumda. Şu an itibariyle yirmi bir tane e, iç eğitmenlerimizle gerçekleştirdiğimiz programlarımız var. Kendi iç eğitmenlerimizi yetiştiriyoruz ve de bu programlardan bütün çalışanlarımızın yararlanmasını sağlıyoruz. Sözün özü gibi e, iletişim platformlarında bilgi paylaşımları sağlıyoruz. Onun arkasında aslında şuna çok inanıyoruz arkadaşlar. Mentorluğun, yani tecrübe sahibi kişilerin tecrübelenmek isteyen arkadaşları beslemesi, birbirlerinde geri bildirimler alarak yönlendiriyor olması çok çok kritik. O yüzden de mentorluk ve koçluk programları e, e, yapıyoruz içeride.
E, ayrıca şunu da hayal ediyoruz ki yani ilerleyen dönemlerde bizim de gençlerden öğreneceğimiz çok konu var. E, tersine mentorlukla başlamadık bu konuya ama inovasyon kulüpleriyle başladık. Şu anda e, çok güzel bir yarışmamız var. E, şu anda sadece içerideki çalışanlarımıza odaklı olmakla birlikte önümüzdeki dönemlerde bunu dış, dış katılımcıları da açmayı planladığımız inovasyon yarışmamız. E, ne istiyoruz? Herkes bir yenilik yaratsın, farklılık getirsin, kendi düşüncelerini ortaya koysun, bir takım, bir grup e, sinerjisinde bunu hayata geçirelim diye. Sizden de farklı öneriler olursa startup ya da böyle gelişim alanları, inşaat alanında ya da diğer sektörlerimiz e, konusunda ya da yeni yatırımlarda bunları duymaktan da memnuniyet duyarız. Yeni fikirlerinizi bize nasıl ulaştıracağınızı merak ettiğinize eminim. E, ekin nokta yigit folkart nokta com nokta tr istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Folkart Towers yirmi dokuzuncu kat. <laughs> Bekleriz hepinizi. Ekibim ve ben sizlerle iletişim kurmaktan, sizleri dinlemekten memnuniyet duyarız. İnsan kaynaklarına Folkart nasıl bakıyor? Bu soruyu da birlikte cevaplayalım. Entegre insan kaynakları modeli çerçevesinde ilerliyoruz arkadaşlar. Ee, entegre insan kaynakları modeli neleri kapsıyor diye bakacak olursak, önce çalışanın doğru bir yerde, yani çalışanın etkin ve verimli olabilmesi için nerede, ne işi nasıl yapılacağının tanımlanması lazım. Yani örgütün doğru tanımlanması gerekiyor, organizasyonun. İşte birinci bacağı bizim entegre insan kaynaklarının e, organizasyonel yapılanma. Organizasyonel yapılanma konusu benim en temel uzmanlık alanım olan konu ki Yeditepe'de de ders verdiğim alan bahsetmiştim. Burada yaptığımız çalışmalar şöyle çocuklar. E, Öncelikli stratejiler. Stratejisi belli olmayan herhangi bir kurumun nereye gideceği de belli olmayacağı için altındaki yapılanmalar da belli olmaz. O çerçevede stratejilerin tanımlanması ve strateji yönetimiyle başlıyoruz. Arkasından bu çerçevede hangi işler nasıl yapılacak? Yani süreç yönetimi, kim yapacak? Organizasyonel yapılanma, hangi yetkiyle yapacak? Yetkilendirme, rol ve sorumluluklar neler olacak? Hangi talimatnamelerle, prosedürler neler olacak gibi organizasyonu ve örgütü tanımlıyoruz. Bütün bunun sonrasında da peki bu organizasyona kaç kişi lazım? Bu işin yürütülmesi için ne kadar sayıda e, insana ihtiyacımız olacak, çalışana ihtiyacımız olacak diye de norm kadro tanımlamaları yapıyoruz. Organizasyonu ve ihtiyaçlarını tanımladıktan sonra doğru çalışanı doğru yere yerleştirebilmek adına da stratejik insan kaynakları alanında çalışmaları yürütüyoruz. Ne yapıyoruz orada da? Bütün insan kaynakları ekiplerinin de hani gerçekleştirdiği ve üstünde önemli durduğu alanlardan biri olan işe alım. Yetkinliklere, bilgilere, bilgiye, tecrübeye odaklı işe alım gerçekleştiriyoruz. Bizim için tecrübenin yanı sıra aslında iki önemli unsur daha var işe alımda. Bir, kültür. Yani Hem Saya Grubun hem Folkart'ın kültürüne uyum sağlayabilmek. Çünkü etik, ahlak, adalet ve eşitlik olmazsa olmazımız. Bunlar sahip olunan bilgiler kadar belki bazı noktalarda onlardan çok çok daha önemli bizim değerlerimiz. Çünkü bizim için, Folkart için en önemli nokta insan. Önce insan mottosuyla e, işveren markamızı ve de çalışanlarımızı seviyoruz. Arkadaşlar son teorik alanla ilgili bilgiyi de verecek olursam aslında entegre insan kaynaklarında, stratejik insan kaynakları bölümünde ne yapıyor Folkart? Nasıl bir bakış açısı var? Bir defa şöyle bakıyor olaya. İş değerleme, grading, yani altyapıyı hazırlıyor. Biz sistemimizi yetkinlikler ve grading üstüne kuruyoruz. Bizim açımızdan bu buradan başladığımız hikaye, yani inşaatımızın üstüne çalışanlarımızın işe alımlarını, onun paralelinde ücret yanaklarını, gelişimlerin hepsini grading ve yetkinlik modelinin üstünde kurguluyoruz. Burada çok önemli bir şey var, bir alan var bizim için, yeteneklerimiz. Çünkü çalışanlarımız evet aldık, işe aldık, çok iyi assessment'lardan geçirdik, yetkinlik bazlı mülakatlar yaptık, eşleştirdik, en iyi ücret ve yan haklarla donattık. Grading sisteminde de çok doğru bir şekilde seviyelendirdik ve kademelendirdik. Ama yeteneklerimizin gelişimi, tutundurulması çok önemli. Bu çerçevede sektörde pek az firmada görülen yetenek yönetimi programlarımız, yetenek gelişim programlarımız var. Umarım bizimle bir gün çalışırsanız bu programların içerisinde de sizi yeteneklerinizi keşfedip, potansiyelinizi keşfedip performansınızı arttıracak çalışmaları birlikte yapıyor oluruz. Ne yapıyoruz orada? Ee, Nine Box sistemini kullanıyoruz. Performanslarla potansiyelleri ortak değerlendiriyoruz. Yetkinlik bazlı analizlerle ve e, psikometrik e, envanterlerle birlikte. Ve her çalışan kendi içerisinde bir potansiyel ve yetenektir dediğimiz noktada kişisel gelişim haritalarını oluşturuyoruz. Kişisel gelişim haritalarını oluşturduğumuz her çalışanın eğitimlerini planlıyoruz. Bu eğitimler çerçevesinde de mentorluk ve de koçlukla da destekliyoruz. Geleceğin yöneticilerini içeriden yaratıyoruz. Cevaplamaktan en mutluluk duyduğum bölüme geldik. Hayata ve tecrübelere dair notlar. Hayat siz giderken arkanızdan kalanlardır. Yolunuz olsun. Mutlaka kendinize bir yolunuz, yol, yol çizin. Bu yolunuz sizin yolunuz olsun. Hayallerinizle dolu olsun. Sizden olsun. Sizin için olsun. Sizin belirlediğiniz bir yol olsun. Hayaller kurun. Bu hayallerin peşinde koşun. Kimsenin de sizi durdurmasına izin vermeyin. Çünkü bu hayat sizin hayatınız. Hayatınızın bir anlamı olsun. Viktor Frankl çok güzel söylüyor Kült kitabında. Diyor ki, bir yerde başarı elde etmek istiyorsanız ve hayatınızın anlamı olmasını istiyorsanız önce iyi iş çıkarın. Ne yaptığınızdan bağımsız. İşinizi iyi yapın, iyi iş çıkarın.
Arkasından aşkın sınırlarını zorlayın. Sahip olduğunuz her şeyi aşkla bağlanın ama sınırlarını da zorlayın. Aşkla tutunun. Ve bak, bakış açınızı değiştirin. Baktığınız yerden gitmeyin, gördüğünüz yerden bakmayın. Farklı bakın, farklılaştırın. Krizlerden korkmayın. Krizler yeni normalimiz. Hayatımız bundan böyle hep bir kriz, krizin yönetilmesi olacak. Krizler size bariyer oluşturmasın. Carl Jung'un çok da güzel bir sözü var. Diyor ki, biraz İngilizceden hemen tercüme edeceğim. Kaosun içerisindeki tılsım, giz, senin yolunu açacak yeni yöntemler verir. O yüzden var olan yapıyı olduğu gibi kabul edin ve bu çerçevede kendinize fırsatlar yaratın. Zorluklardaki fırsatları görün, fırsatlardaki zorluklara kilitlenmeyin. Sahip olabileceğiniz en önemli yetkinlik resilience, yani yılmazlık. Mücadeleden asla vazgeçmeyin. Çok sevdiğim bir tanım var resilience'a ait. Uçurumdan bakma cesareti. Baktığınız yeri görün. O, o cesareti gösterdiğiniz zaman atacağınız adımlar da size ve hayatınıza büyük bir anlam katacaktır. Bilgi çok değerli, öğrenmek çok değerli ama günümüzde aslında bilgiye sahip olmaktansa bilgiyi kullanmak daha değerli. Bakın Elon Musk ne yaptı? Tesla'nın bütün kodlarını internette yayınladı. İsteyen herkes de şu anda buradan çıkıp internette buna ulaşabilir. Ama herkes bir Tesla yapabiliyor mu? Hayır. O yüzden sahip olduğunuz bilgilerden ziyade o bilgileri nasıl kullandığınıza odaklanın. Analitik, bakarken konulara sentez yapmayı, eleştirel düşünmeyi asla atlamayın. Emin olun bu bakış açısı sizi herkesin önüne geçirecektir, fark yarattırtacaktır. Kızlar, son sözüm de sizlere. yirmi iki senesini profesyonel iş hayatında geçirmiş, üst düzey yöneticilik yapan biri olarak, bir ablanız olarak asla atınızı bırakmayın. Bir atınız olsun. Kadının eli değdiği her yer güzelleşiyor. Dünyayı kadınlar kurtaracak diyelim. Hepinizi çok seviyorum.